İzmir'deki sıcak evinizde simit kokusu havayı doldururken bir bardak buğulu çay yudumluyor ve kendi kendine zevk gibi doğal günlük bir alışkanlığın prostat sağlığınızı gerçekten etkileyip etkileyemeyeceğini merak ediyorsunuz. Evet, mesanenin hemen altında yer alan bu küçük bez, cinsel ve genel sağlığınızda hayati bir rol oynar. Önemine rağmen genellikle ihmal edilir veya açık dürüst konuşmaları engelleyen mitlerle çevrilidir. Alçak gönüllülük ve ailenin çok değer gördüğü Türk kültüründe bu tür konular hassas gelebilir ama canlı sağlıklı bir yaşam için çok önemlidir. Son araştırmalar bu konuya bakışınızı sonsuza dek değiştirebilecek şaşırtıcı keşifler ortaya koyuyor. Sonuçta günlük yaşamda bu kadar yaygın bir alışkanlık hiç hayal etmediğiniz şekillerde sağlığınızı etkileyebilir. Bu yolculukta kendi kendine zevk ve prostat sağlığı hakkındaki gerçeği ortaya çıkaracak bilimin neler söylediğini öğrenecek mitleri çürütecek ve bunun vücudunuz üzerindeki gerçek etkisini keşfedeceksiniz. Ve sonunda şimdiye kadar inandığınız her şeyi yeniden şekillendirebilecek şaşırtıcı bir açıklama, Ankara'daki çarşıda gezintiye çıkarken ya da kahvehanede arkadaşlarla hikaye paylaşırken kendinize güvenle bakmanızı sağlayacak. Prostat spermi besleyen ve taşıyan seminal sıvıyı üretmekten sorumludur. Ancak sorunlara karşı bağışık değildir. Prostatit gibi iltihaplar, anormal büyüme, benign prostat hiperplazisi ve hatta prostat kanseri erken evrelerde genellikle belirgin semptomlar olmadan dünya çapında milyonları etkiler. Aile buluşmalarının veya camide sabah namazlarının tadını çıkarmak için canlılığın anahtar olduğu Türkiye'de bu bezin sağlığını korumak, hayatın neşeli anlarında aktif ve hazır olmak için çok önemlidir. Peki genellikle tabularla çevrili basit bir alışkanlık bu bezin sağlığını destekleyebilir mi? Mitlerle çevrili ama sandığınızdan daha etkili olabilecek bir uygulama mı bilim ilerledi ve bulgular göz açıcı. Bu çalışmalar neler ortaya koyuyor? Zeytin ağaçlarınıza bakarken veya torunlarınızla tavla oynarken enerjinizi korumaya yardımcı olabilecek bu büyüleyici bağlantıyı keşfetmeye hazır olun. Prostat sağlığı hakkında konuşmanın en büyük engellerinden biri net ve erişilebilir bilgi eksikliği. Kültürümüzde eski mitler bazı uygulamaların sağlığa zararlı olduğuna inandırabilir, suçluluk veya yanlış bilgi yaratır. Öte yandan bazıları konuyu etkilerini düşünmeden tamamen reddeder. Peki bu mitler bilimsel bir temele sahip mi? Sağlıklı bir dengeyi nasıl buluruz? Bilgeliğin ve saygının rehber olduğu Türkiye'de gerçeği anlamak bir hediye gibi hissettirebilir, bedeninize ve ruhunuza saygı gösteren seçimler yapmanızı sağlar. İşte burada bilim devreye giriyor, gerçeği kurgudan ayırıyor ve vücudunuza fayda sağlayan şeyler hakkında bilinçli kararlar vermenize yardımcı oluyor. Bunun sadece yaşlılık için olduğunu düşünmeyin. Prostat riskleri zamanla artsa da bu beze erken yaşta bakmak gelecekteki komplikasyonları önleyebilir.
Türkiye'de dediğimiz gibi bugünün işini yarına bırakma. Önlem her zaman tedaviden iyidir ve şimdi başlamak baklava tadını çıkarırken ya da boğazda yürürken daha fazla canlılık yılı anlamına gelebilir. Kendi kendine zevkin sağlığınızı nasıl etkilediğini anlamak meraktan fazlasıdır. Hayat kalitenizi dönüştürebilecek bir bilgidir. Rutininizin bir parçası olan bir alışkanlığın ciddi sorunları önlemeye ve sağlığınızı iyileştirmeye yardımcı olabileceğini hayal edin. Bu inanılmaz olmaz mıydı? Bu büyüleyici bir alan ve birlikte bilimsel keşiflerin bu beklenmedik bağlantı hakkında neler ortaya koyduğunu sağlığın, siz ve sevdikleriniz için bir hazine olduğu Türkiye'deki hayatınıza uyarlayarak keşfedeceğiz. Prostatınıza bakmak, kendinize bakmak demektir. Bu sadece hastalıktan kaçınmak değil, hayat boyunca canlılık, özgüven ve neşe sağlamaktır. Bir sonraki adım, kendi kendine zevk gibi günlük alışkanlıkların prostat sağlığıyla nasıl ilişkili olduğunu ve genel sağlığınız üzerindeki etkisini keşfetmek. Bursa'daki sessiz anlardan köy meydanındaki canlı sohbetlere kadar vücudunuza bakma şeklinizi değiştirebilecek bir keşif yolculuğuna hazır olun. Prostat sağlığının önemini vurguladık ve kendi kendine zevkin bu süreçte önemli bir rol oynayabileceğini belirttik. Peki bu yaygın alışkanlık tam olarak bu bezin işleviyle nasıl bağlantılı, anlamak için Türkiye'deki günlük ritüeller kadar önemli bir konu olan prostatın vücudunuzdaki rolüne daha derinlemesine dalalım. Prostat küçük olsa da üreme sisteminde çok güçlüdür. Seminal sıvının yaklaşık yüzde otuzunu üretir. Bu bez spermin etkili bir şekilde beslenmesini ve taşınmasını sağlamak için durmaksızın çalışır. Ayrıca idrar ve semen akışını kontrol eden bir düzenleyici gibi davranır. Tüm bu çalışmalara rağmen İstanbul'un kalabalık çarşılarındaki gizli bir mücevher gibi bir şeyler ters gidene kadar genellikle fark edilmez. Birçoğunun fark etmediği şey prostatın sürekli aktif olduğu ve zamanla sıvı biriktirdiğidir. Düzenli salınım olmadan sorunlar ortaya çıkabilir ve sağlık sorunlarına yol açabilir. İşte burada ilginç bir faktör devreye giriyor. Bazı günlük alışkanlıklar prostat sağlığı için güçlü müttefikler olabilir. Peki, kendi kendine zevk gerçekten prostatı koruyor mu? Son çalışmalar evet diyor. Bu doğal uygulama bezin dengesini korumaya yardımcı olabilir, riskleri azaltır ve sağlığı destekler. Bu merak uyandırıcı sorular doğuruyor. Kendi kendine zevk ne kadar faydalı? İdeal bir sınır var mı? Aşırı yapmak olumsuz sonuçlar doğurabilir mi? Bilim yanıtlamaya başlıyor ve bulgular Türk kahvesini tadında seven sizin gibi bir denge ustasını şaşırtabilir. Fiziksel sağlıktan fazlası prostat.
Bakımı duygusal iyilik haliyle de bağlantılıdır. Bu beze fayda sağlayan uygulamalar beden ve zihni daha geniş bir şekilde etkiler. Ama denge ve bilgi riskler olmadan faydaları elde etmek için anahtardır, tıpkı Antalya'daki günlük iş ve dinlenme dengeniz gibi. Prostatın nasıl çalıştığını ve neden dikkat gerektirdiğini daha iyi, anla, iyi anladığımıza göre yeni bir soru ortaya çıkıyor: kendi kendine zevkin. Bu bez üzerindeki uzun vadeli etkileri nelerdir? Gelecekteki sorunları önlemek için başka hangi faktörleri dikkate almalıyız? Daha derinlemesine dalmaya hazır olun. Çünkü bu bağlantı hakkındaki keşifler bu alışkanlığa bakışınızı tanıdık bir Türk atasözüne yeni bir perspektif gibi yeniden şekillendirebilir. Kendi kendine zevkin iltihapları önleyebileceğini ve pelvik bölgede dolaşımı iyileştirebileceğini konuştuk. Peki ya uzun vadeli etkiler? Aşırılık sorunlara yol açabilir mi ya da seyrek uygulama olumsuz etkiler yaratabilir mi? Bilim bu uygulamanın prostat sağlığı üzerindeki gerçek etkileri hakkında neler söylüyor? Türkiye'deki hayatınıza uyarlayarak keşfedelim. Öncelikle en bilinen faydaları vurgulayalım. Kendi kendine zevk prostatit riskini azaltır. Bu namaz kılarken veya kahvehanede sohbet ederken rahatsızlığa, idrar yapmada zorluğa ve diğer semptomlara neden olabilen bir iltihaptır. Araştırmalar düzenli sıvı salınımının tahriş edici maddelerin birikimini önlediğini ve iltihap riskini azalttığını gösteriyor. Bu yaş, yaşam tarzı veya kişisel tercihler nedeniyle cinsel aktivitenin azaldığı durumlarda özellikle önemlidir. Türkiye'de yaş ilerledikçe birçok kişinin karşılaştığı bir gerçek. Ama faydalar bununla bitmiyor. Kendi kendine zevk, endorfin mutluluk hormonları salgılayarak zihinsel ve duygusal sağlığı güçlendirir. Bu hormonlar stresi azaltır, ruh halini yükseltir ve kaygıyı hafifletir. Rakı eşliğinde arkadaşlarla içten bir sohbet sonrası gelen huzuru düşünün. Kronik stres vücuda prostat da dahil olmak üzere zarar verir. Bu yüzden dengeli bir rutin bahçenizde dinlenirken fark ettiğinizden daha fazla sağlığınızı destekleyebilir. Öte yandan olası riskleri de ele almalıyız. Özellikle kompulsif hale gelirse aşırı kendi kendine zevk, fiziksel tahrişe, yorgunluğa veya üretkenlik ve özsaygı gibi önemli alanları etkileyebilir. Tersine uzun süre salınım olmaması bazı çalışmalara göre uzun vadeli riskleri artırabilecek sıvı birikimine yol açabilir. Peki, ideal yaklaşım nedir? Her zaman olduğu gibi denge. Prostat sağlığı için sihirli bir sayı var mı? Evrensel bir formül olmasa da bilim düzenli salınımın faydalar getirdiğini öne sürüyor. Cevap kişiden kişiye değişir, yaşınız, yaşam tarzınız ve sağlığınız neyin doğru olduğunu şekillendirir. Vücudunuzu dinlemek anahtardır. Tıpkı Konya'daki yaşam ritminizi dinlediğiniz gibi. Bir diğer önemli nokta kültürel etki.
Türkiye'de kendi kendine zevk etrafındaki tabular ve yanlış bilgiler, insanların güvenilir bilgi aramaktan veya konuyu açıkça tartışmaktan çekinmesine neden olabilir. Bu bariyer, önleyici bakımı engeller ve önlenebilir sorunlara yol açar. Bilimi kucaklayarak suçluluktan kurtulabilir ve kendinize güvenle bakabilirsiniz, yılların bilgeliğini kucakladığınız gibi. Açık olan şu, kendi kendine zevk sadece bir alışkanlık değil. Denge ve farkındalıkla uygulandığında fiziksel, zihinsel ve duygusal sağlık için güçlü bir müttefiktir. Ama faydaları nereye kadar uzanıyor? Ciddi hastalıkları önleyebilir mi? Bunu mümkün kılan mekanizmalar nelerdir? Bu soruların cevapları, Türkiye'deki topluluklarımızı birleştiren gelenekler kadar önemli şaşırtıcı keşiflere yol açacak. Hazır olun, bilim, sağlık ve davranışın iç içe geçtiği bir alana giriyoruz. Trabzon'daki sessiz sabahlarınızdan Adana'daki canlı akşamlara kadar öz bakıma yaklaşımınızı dönüştürüyor. Kendi kendine zevkin prostat sağlığını nasıl doğrudan etkilediğini, iltihapları önlemeden genel iyilik halini arttırmaya kadar keşfettik. Şimdi her şeyi değiştirebilecek bir açıklamaya ulaşıyoruz. Kendi kendine zevk ile prostat kanseri gibi ciddi hastalıkların önlenmesi arasındaki gerçek bağ nedir? Prostat kanseri özellikle yaş ilerledikçe büyük bir endişe kaynağıdır. Ama bilim çarpıcı bir şey keşfetti. Harvard'dan bir çalışma yirmi yıl boyunca otuz binden fazla erkeği izledi ve ayda en az yirmi bir kez salınım yapanların kendi kendine zevk veya cinsel ilişki yoluyla ayda yedi kereden az salınım yapanlara kıyasla prostat kanseri riskinin önemli ölçüde daha düşük olduğunu buldu. Neden salınım anormal hücre büyümesine katkıda bulunabilecek sıvıları temizleyen bir arındırma işlemi gibi çalışır. Ayrıca kan dolaşımını teşvik eder, dokuları sağlıklı tutar ve kanser gibi kronik hastalıklarla bağlantılı iltihabı azaltır. Bu bulgular cesaret verici, ancak kendi kendine zevk tek başına bir çözüm değil. Taze incir, ceviz ve zeytinyağı gibi Türk mutfağının temel taşlarından oluşan dengeli bir diyet, düzenli egzersiz, rutin kontroller ve aile geçmişini bilmek prostat sağlığı için çok önemlidir. Yine de düzenli salınım güçlü bir ek olabilir aileniz için sağlığınıza öncelik verdiğinizde. Yüzyıllardır mitler kendi kendine zevki sağlık sorunlarıyla, hatta fiziksel gerilemeyle ilişkilendirdi. Bugün bilim bu anlatıyı yeniden yazıyor, dengeli olduğunda bunun güvenli ve faydalı olduğunu gösteriyor. Bu konuyu demistifiye etmek, bir Türk köyünde komşularla ekmek paylaşmak kadar cesur bir adım olarak suçluluk olmadan öz bakımı teşvik etmenin anahtarıdır. Bu yolculuk bize şunu öğretiyor. Bilgi sağlığımıza yaklaşımımızı dönüştürür. Kendi kendine zevkin prostat sağlığı üzerindeki gerçek etkisini bildiğinize göre yeni bir soru ortaya çıkıyor.
Bu faydaları artıracak başka günlük alışkanlıklar var mı? Bir sonraki bölümde Türk geleneklerine dayalı beslenme ipuçlarından İstanbul'daki yaşam tarzınıza uygun egzersizlere kadar prostatınızı daha uzun süre sağlıklı tutacak doğal stratejileri keşfedeceğiz. En önemlisi basit prostatınıza bakmak öz sevgi eylemidir. Bu bilgiyle her aile iftarında veya deniz kenarında gün batımında orada olmanızı sağlayan hayat kalitenizi artıran bilinçli seçimler yapabilirsiniz. Kendi kendine zevkin prostat kanseri gibi ciddi sorunları nasıl önleyebileceğini gördük. Ama şimdi daha derine inelim. Denge ve düzenlilik faydaları nasıl maksimize ederken risklerden nasıl kaçınılır? Bilim net düzenlilik prostat sağlığı için anahtardır. Araştırmalar ayda en az yirmi bir kez salınımın kendi kendine zevk veya cinsel ilişki yoluyla prostat risklerini önemli ölçüde azalttığını öne sürüyor. Ama bu sayı katı bir hedef değil, düzenli salınım sıvıları temizler, iltihabı önler ve prostatı sağlıklı tutar. Mehmet amca için bu sabahı okuma veya güllerinize bakma gibi günlük rutininizde doğal bir ritim bulmak anlamına gelebilir. Kendi kendine zevk tek başına çalışmaz, daha geniş bir alışkanlık setinin parçasıdır. Antioksidan açısından zengin bir diyet nar, domates, yeşil çay, düzenli egzersiz parkta, tempolu yürüyüşler, stres yönetimi, dua veya farkındalık yoluyla ve rutin kontroller koruyucu bir kalkan oluşturur. Evinizde misafir ağırlarken gösterdiğiniz özen gibi yediğinizden kendinize nasıl baktığınıza kadar her seçim iyilik haline katkıda bulunur. Bu konuda neden hala tabular var? Uzun süre yanlış bilgiler suçluluk ve rahatsızlık yarattı. Ama bilim, dengeli kendi kendine zevkin güvenli ve faydalı olduğunu, stresi hafiflettiğini, ruh halini iyileştirdiğini ve öz farkındalığı güçlendirdiğini gösteriyor. Hatta günlük hayat kalitenizi yükseltebilir, hayatın basit zevklerinin tadını çıkarırken. Şimdi en önemli ana ulaşıyoruz. Bu bilgiler, sağlığınıza bakışınızı dönüştürebilecek bir sonuca giden yolu açıyor. Sır kendi kendine zevk ve diğer günlük bakım gibi basit alışkanlıkların prostatınız ve genel iyilik haliniz için bir koruma sistemi oluşturmasında yatıyor. Bir sonraki bölümde bu gerçeği açığa çıkaracak ve bilgiyi pekiştireceğiz. Son cevap bakış açınızı sonsuza dek değiştirebilir noktaları birleştirip sağlığınızı dönüştürmenin anahtarını keşfederken sabah çayınızdan akşam dualarınıza kadar. Sır nedir denge?
Kendi kendine zevk diğer sağlıklı alışkanlıklar gibi tek başına değil tutarlı bir yaklaşımın parçasıdır. Ölçülü uygulandığında sıvı birikimini önler, iltihabı azaltır ve kanser riskini düşürebilir. Gerçek sır bunu diğer sağlık sütunlarıyla birleştirmektir. Türkiye'deki yaşam ritmi kadar doğal, dengeli bir diyet, kırmızı meyveler, yeşil çay ve zeytinyağı gibi antioksidan açısından zengin yiyeceklere yönelin. Doymuş yağları sınırlayın. Düzenli egzersiz dolaşımı iyileştirmek ve iltihabı azaltmak için vücudunuzu hareket ettirin. Sağlıklı bir prostat için vazgeçilmezdir. Stres yönetimi, kronik stres sağlığa zarar verir. Bu yüzden meditasyon, hobiler veya camide topluluk zamanında neşe bulun. Tıbbi takip, özellikle elli yaşından sonra düzenli kontroller değişiklikleri erken tespit eder ve gerekirse etkili tedavi sağlar. Öz farkındalık temelidir. Her beden benzersizdir ve sizin için neyin işe yaradığını anlamak kalıcı iyilik hali için ilk adımdır. Çayınızı demlemenin mükemmel yolunu bildiğiniz gibi. Kompulsif veya dikkatsiz kendi kendine zevk sorunlara yol açabilir ama dengede olumlu bir güçtür. Sır belirli bir sıklıkta değil, vücudunuzu aktif bir şekilde dinlemekte ve neşe getiren alışkanlıklar seçmektedir. Sağlık sadece hastalığın olmaması değil, enerji, mutluluk ve hayat kalitesidir. Bu bilgiyle bilinçli kararlar almaya yetkiniz. Büyük açıklama, küçük değişiklikler hayatları dönüştürür. Dengeli, kendi kendine zevk bu değişikliklerden biridir. Ama tek değil. Gerçek sır, beden ve zihni birleştiren olumlu alışkanlıkların toplamında yatıyor. Seçim sizin. Bugün başlayın, okey oynarken bu bilgeliği paylaşın. Bu konuyu demistifiye etmeye yardım edin ve başkalarını utanmadan sağlıklarına bakmaya teşvik edin. Türkiye'de sağlık servettir ve kendinize bakmak her Ramazan ziyafetinde, her torun gülüşünde ve Akdeniz'de her gün doğumunda orada olmanızı sağlayan ailenize verebileceğiniz en büyük hediyedir.